KİKEV'in desteklediği Kıbrıs Postası Engelsiz Haber Bülteni başlıyor.
Kıbrıs Postası Engelsiz Haber Bülteni'nden merhaba. Bugün 24 Ağustos 2022 Çarşamba.
Engelsiz Bülten'e Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberlerle başlıyoruz.
Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu son ödeme süresi dolmuş ve bakiyesi bulunan özel ve tüzel tüm abonelerin elektrik enerjilerinin yarın kesileceğini açıkladı. Kıptek'ten yapılan açıklamada kamu alacaklarının tahsili usulü yasaları kapsamında taksitlendirme işlemi yapmış olan ve yapılan ödeme planlarına uymayan tüm abonelerimizin aynı şekilde elektrik enerjilerinin bağlanmamak koşuluyla kesileceğini ve mevcut yasalar kapsamında hukuka havale edileceğini de belirtiriz. Herhangi bir mağduriyetin yaşanmaması adına gerekli ödemelerin yapılmasını rica ederiz denildi. Bakanlar Kurulu Maliye Bakanlığı'nın 600 milyon Türk lirasına kadar borçlanabilmesi için yetki verdi. Resmi gazetede yayımlanan karar şöyle. Bakanlar Kurulu, devletin mali yükümlülüklerini yerine getirebilmesine olanak sağlamak amacıyla 2022 Mali Yılı Bütçe Yasası limitleri dahilinde ihtiyaç duyulan tutarlarda 600 milyon Türk lirasına kadar borçlanılabilmesi için Maliye Bakanlığı'nın yetkili kılınmasına karar verdi. Meteoroloji Dairesi yarın ve Cuma günü yağmur beklendiğini açıkladı. Hava sıcaklığı 34 dereceye kadar düşecek, hafta başından itibaren yeniden yükselecek. Yarın ve Cuma günü de yağmur bekleniyor. Meteoroloji Dairesi'nin 25-31 Ağustos tarihlerini kapsayan hava tahmin raporuna göre bölge genellikle ilk günlerde serin ve nemli, diğer günlerde ise sıcak ve nemli havanın etkisinde kalacak. Hava genellikle açık, az bulutlu geçecek. Yarın öğle saatleri parçalı bulutlu, yer yer sağanak veya gök gürültülü sağanak yağmurlu. Cuma günü öğle saatleri parçalı bulutlu, yer yer sağanak yağmurlu. Pazartesi sabah saatleri yer yer sisli olacak. En yüksek hava sıcaklığı periyodun ilk yarısı iç kesimlerde 34 ila 37, sahillerde 29 ila 32 derece, ikinci yarısında iç kesimlerde 38 ila 41, sahillerde 33 ila 36 derece dolaylarında seyredecek. Rüzgarın genellikle güney ve batı yönlerden orta, yağış anında kuvvetli ve fırtınamsı esmesi bekleniyor.
Orman Dairesi Müdürlüğü hava sıcaklığının önümüzdeki 7 gün boyunca 37 santigrat derecenin üzerine çıkacağını, buna bağlı olarak nemin de %20'ye kadar düşeceğini hatırlatarak orman içerisine giren yolları kullanan kişilerin yangın riskine karşı daha dikkatli olmalarını istedi. Orman Dairesi Müdürlüğü tarafından yapılan yazılı açıklamada yasa gereği 1 Mayıs 31 Ekim tarihleri arasında her ne sebeple olursa olsun ateş yakılamayacağı kaydedildi. Vatandaşın bu tarihler arasında ateş yakmama konusunda gerekli hassasiyeti göstermelerinin elzem olduğu belirtildi. Ateşli piknik alanları da dahil olmak üzere ateş yakma yasağının aksi bir bildiriye kadar devam edeceği vurgulanan açıklamada özellikle ana yolların ormanlık ve ağaçlık alanlardaki güzergahlarında araçlarıyla seyir halinde olan vatandaşlarımızın araçlarından yangına neden olabilecek herhangi bir eylemde bulunmaması, özellikle sigara izmaritlerinin araçlardan atılmaması gerekmektedir denildi.
Kıbrıs Postası Engelsiz Bülten sona erdi.